Bağdat'ın merkezindeki Abu Nuwas Parkı, neşeli ve sıcak aile ortamıyla bir kez daha renkli bir etkinliğe ev sahipliği yaptı. İlk olarak 2017 yılında düzenlenen Bağdat Uçurtma Festivali, bu yılda Irak Merkez Bankası'nın desteğiyle gerçekleştirildi. Festivale farklı yaş gruplarından çok sayıda katılımcıyla Bağdatlı aileler yoğun ilgi gösterdi. Etkinlik alanının semaları rengarenk uçurtmalarla süslenerek ortaya çıkan manzara izleyenlere görsel bir şölen sundu. Festivalde birçok genç kadın ve erkek farklı alanlarda kurulan standlar ve pazarlarda aktif olarak yer aldı. Katılımcılar el emeği ürünlerini sergileyerek festivale renk kattı. Etkinliğe İçişleri Bakanlığı da destek verdi. Bakanlık, İçişleri Bakanlığı Dostları ekibiyle organizasyonda yer aldı.
كل سنة احنا يقدم على الاستمارة الإلكترونية ما لا يقل عن 700.
Her yıl elektronik başvuru formumuza en az 700 gönüllü başvuruyor. Bunlardan yaklaşık 200 genç seçiliyor. Seçilen gönüllülere topluma doğru bir şekilde entegre olmalarını sağlamak için elimizden geldiğince çeşitli kurslar ve atölye çalışmaları sunuyoruz. Bu festivalde gençlerin girişimlerini desteklediğimiz bir pazarımız da bulunuyor.
Festivalin vatandaşları birçok konuda bilinçlendirmek ve bilgilendirmek için iyi bir fırsat olduğu belirtildi.
هذول الشباب أخذوا على عاتقهم انه يشتركون بالأعمال التطوعية.
Bu gençler insani yardım, gönüllü çalışmalara katılmayı kendilerine görev edinerek bu festivale katıldılar. Aynı zamanda bu gençler İçişleri Bakanlığı'na ait yasal konularla ilgili bilgilendirme yaptılar. Özellikle de 911 acil hattı hakkında farkındalık oluşturmak için burada bulundular. Ayrıca vatandaşları uyuşturucu kullanımının tehlikeleri ve diğer alanlarla ilgili bilinçlendirme konusunda da görev aldılar.
هكذا فعاليات هي تعطي صورة حقيقية للشاب والشابة العراقية.
Böyle etkinlikler Iraklı genç erkek ve kadınların hala kalplerinin attığını ve Irak'ın geleceğinin hala umut verici olduğunu gösteren gerçek bir tablo sunuyor. Bu tür festivaller İçişleri Bakanı'nın talimatları doğrultusunda gerçekleşmektedir. İlişkiler ve Basın Dairesi olarak bizler de İçişleri Bakanlığı'nın sunduğu kayıtlar doğrultusunda ilgili birimlerle koordinasyon sağlıyoruz. Bu etkinlikler Iraklı gençlerin düşünce yapısının gerçek yüzünü yansıtıyor ve sosyal medyada da benzeri yerlerde yayılan olumsuz durumların dışında kalmaya yardımcı oluyor. Bu tür etkinliklerin artırılmasını temenni ediyoruz. İçişleri Bakanlığı'nın tüm kapıları açık ve sivil toplum kuruluşları için büyük kolaylıklar sağlanmaktadır.